Maşallah kızlarıma. Evet arkadaşlar, artık toprak uyandı. Pinarlar da tomurcuk çıkardı. Keçiler artık pinara daha çok sarıyorlar. Maşallah. Meramız da bereketli Allah'tan. Ot yemek isteyenler yerden ot yiyor. Pinar yemek isteyenler pinar yiyor. Baharda mera daha güzel oluyor. İnşallah ileriki günlerde daha güzel olacak. Hem de insan yorulmuyor arkadaşlar. Öyle haldır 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 dolaşmıyorsun. on tane on beş tane çalının başına geçiyor hayvan. Karnını doyuruyor. Hadi diyorsun eve. Şu ilerideki bölgeye de site yapmaya başladılar. Bayağı artık kabası bitti. Artık bu yazı yetiştirmiş olmaları lazım bunları. Bu yaz bunları satarlar. Önü de çok güzel. Tam manzaraya karşı. Önüne A V M diksen kapanmaz. Zaten şu ileridekiler Murat Çeşme tarafında bak, zeytinliğin tam içine yapmışlar siteleri. Onlar da çok güzel. Biz de manzaraya karşı keçi otlatıyoruz. Evet arkadaşlar. Tam aşağı damın yanına indim. Keçileri saydığımda bir tane eksik olduğunu fark ettim. Oh. Eşime haber verdim. Kızımla beraber şu an keçilerin başındalar. Ben de koştura koştura daha tepeye çıktım. Elimde bir tane normal düdük var. Bu düdük rüzgarlı havalarda keçilerin gelmesine, sesimizi duyurmamıza yarıyor. Bunu alıştırdım. Düdüğü çaldım çaldım. Gelen giden yok. Şimdi eşimi aradı. Keçimiz evin yolunu bulmuş. Normalde zaten gelirler ama şu an hamile oldukları için çalının birinin altında doğum yaptı sandım ben. Bayağı da yüklü bir keçi. iki yüz ya da üç yüz bekliyorum. O yüzden biraz telaş yaptık. Çünkü çakal kurt olmasa da tilki var. Ve sokak köpekleri de var. Yani oğlağını koruyamayabilir. Çünkü birden fazla doğuracağını tahmin ediyorum. Şimdi nefes nefese kaldık. Terledim vallahi. Az önce şapkayla mont vardı üstümde. Şimdi bir tişörtle dolaşıyoruz. Oh.
Şimdi ineceğim aşağı, sürüyü alayım. E şimdi onları fazla zapt edemez. Elinde sopası da yok. Sopa olmadım dinlemiyor hayvan. İnelim keçimize. Bakalım herhangi bir yaralanması var mı? Herhangi bir şey var mı? Neden kaybolmuş? Hadi bakalım aşağı doğru iniyoruz. Evet arkadaşlar, aşağı indim. Bayağı yukarı çıkmışım ya. Uh, nefes nefese kaldık, terledim de. Kızım, buldun mu keçiyi?
Evet.
Kendisi mi geldi?
Evet.
Tamam, gidelim bakalım yaralanmış mı?
Yok.
Yaralanmamış mı? Anne de sandalyeye oturmuş güneşe karşı. Evet arkadaşlar, kayıp olan keçi buydu. Bakıyorum, herhangi bir yaralanması yok. Bu tarafa da bakıyorum. Yok, demek ki sesimizi duyamadı. Bizi korkuttu vallahi. Bayağı da ağır gebe. Allah'tan bir şey olmadı. Sağ salim bulduk. Oh, yorulduk. İyi. Buna da şükür, Allah beterinden saklasın. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Mehmet Başkent. Kanalımıza hoş geldiniz. Sizi güneşli bir günden selamlıyorum. Evet arkadaşlar, bugün videomu horozumuzla başlattım. Evet arkadaşlar, geçen yağmurdan önce su kanalını temizlemek istemiştik. Fakat yağmur izin vermemişti. Yağmur birden bastırınca su kanalı bu şekilde çamur kalmıştı. Şimdi bahçemizi süpüreceğiz. Yarın yağmurlu gösteriyor yine. İnşallah akşamları yağar da gündüzleri de biz de hayvanlarımızı meraya çıkartabiliriz. Hem yağmur bereket hem de bizim işimizi de aksatmaz. İşte arkadaşlar, şimdi su kanalını temizleyeceğiz. Damlarımızı da süpüreceğiz. Tavuklarımız da bugün salık. Hava güzel. Tavuklarımız da dolaşsın. Köpeğimiz de dolaşsın. Oğlağımızı da dışarı saldık. Kızım da burada. Hep beraber cümbür cemaat burada bir koşturma yapacağız. Değil mi kızım? Hadi işlerimize başlayalım. Hepinize iyi seyirler. Düt düt. Çekilin. Miray'ın arabası geliyor. Düt düt. Lan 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 lan. Sen burada dur. Ben büyük çatal alayım geleyim. Tamam.
Evet arkadaşlar, ahırımızın bahçesindeki soğuluklarını temizledik. Malum yarın yağmur yağarsa yağmur öncesi temizliğimizi yaptık. Bayağı saçımız başımız dağıldı. Terledik. E, her işin zorluğu olduğu gibi bu işin de zorluğu bu cıvık gübreyi temizlemek. Yağmur yağmadan önce temizleseydik daha güzel olacaktı. Oğlak damımız da temizlendi. Akşamları buraya iki üç tane keçiyle oğlağımızı kapatıyorum hala. Oğlaklarımızın tamamı doğduktan sonra tamamen oğlaklara özel olacak damımız. Bugün de tavuklarımıza yaradı. Gübre kalktıkça tavuklar altındaki kenedir, parazittir, böcektir hepsini yediler. Artık hayvanlarımız da ayaklandı. Onlar da meraya çıkmak istiyorlar. Az önce temizlerken el arabası kullandığım halde ayağa bile kalkmıyorlardı. Şimdi hepsi ayağa kalktı. Hadi gidelim diyorlar. Hatta birkaç tanesi beğenmedikleri o çayır otunu bile yemeye başladılar. Artık bu acıktıklarının belirtisi. Bu çayır otunu böyle önlerine basıyorum. Yanları isterlerse bir iki bir iki tırtıklıyorlar. Hava yağmur yağdığı zaman da hazır elimde orada ot olmuş oluyor. Hemen altları ıslak olursa şey olursa bahçeye atıveriyorum. O yönden hem benim için rahat oluyor, hem hayvanların içinde ihtiyacı olan otları almış oluyorlar. Size kanalda göstereyim. Yani bu taşları döşememiz burada da işimize çok yarıyor. Direkt üstlerini süpürüp kanala biriktiriyorum. Kanalda da hayvanlar basmadığından o kadar bir pislik olmuyor. Hem hayvanlarımızın tırnaklarının aralarına Gübre, çamur girip de eklem romatizmaları, iltihaplar, eklemlerinde şişmeler yaşamıyoruz. O yönden de rahat oldu. Oğlağımız bile bugün hava güzel. Bahçede dolaştı. İyi, bugün bol bol güneş aldı orada. Şimdi annesini meraya çıkartırken onu da dama kapatırız. Evet arkadaşlar, bayağı yoruldum. Şimdi eve gideyim, bir üstümü değiştireyim. Şu saçımızı başımızı bir toplayalım. Oh, hayvanlarımızı da geldiğimizde meraya çıkartacağız. Daha gün bitmedi, güneş batmadı. Hadi bakalım, şu son el arabasını da dışarı dökelim. Güne devam. Evet, keçilerimizi meraya çıkartıyoruz. Oh, bugün bayağı geç kaldık. Şimdi hava karardıkça onlar daha çok yeme sararlar. Daha güzel otluyorlar. Bana bunu İzmir'de sakız koyunu bakan bir abi söylemişti. Akşam ezanı okunduktan sonra hayvan dama gireceği için daha güzel yayılır demişti. Gerçekten de doğru. Bu eski çobanların tecrübeleri, insanların gerçekten yaşamışlığıyla tecrübe ettiği için gerçekten doğru bilgiler alabiliyorsunuz. Akşam ezanı okunduktan sonra bir yarım saat bir yayımınız sanki gündüz bir, bir buçuk saatte yediğini hayvan o yarım saatte hiç bir şey hedef gözetmez. Haşır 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 en ufacık ottan, çalıdan her şeyi yiyorlar. Çünkü dama girdikten sonra damda yiyemeyeceğini biliyor. O yüzden haşır haşır her şeyi yiyorlar. Şimdi hayvanlarımızı çıkartalım. Hava kararıncaya kadar otlatmaya devam edeceğiz. Bugün biraz yorulduk ama değdi. Neden değdi? İki aydan iki aya sonuçta ahırın bahçesini temizliyoruz. Üç aydan üç aya da damın içini temizliyoruz. Tabii yazın bu temizleme periyotları sıklaşacak. Çünkü pire denilen haşeratlar bizi rahat bırakmıyor. İlaçlarımız sıklaşacak. Temizlemelerimiz sıklaşacak. Yaz gübresi de rahat temizleniyor. O yüzden bu bizim işimiz. Bu da işin güzel cilveleri. Hadi bakalım, keçilerimiz koşturmaya başladı. Biz de yetişelim. Karnlarını doyurup eve götüreceğiz. Yine devam. Evet arkadaşlar. Hayvanlarımızı Pinar'da, meşede yaydık. Şimdi yeşillik alana geldim. Onlar da arkada yeşillik alanda yayılıyorlar. Ben de bugün yoruldum. Şöyle bir tümsek buldum. Tümseğe daya verdim sırtımı. Uzandım. Köpeklerimiz de koşturuyorlar her zamanki gibi. Oyun oynuyorlar.
Hayvanlarımız burada yayılacak. Akşam ezanı okunduktan sonra, hava karardıktan sonra eve döneriz. Malum bugün hayvanlarımızı geç çıkardık. Geç çıkardığımız için de biraz bugün eve geç gideceğiz. E, mecburduk. Bahçedeki gübreleri temizlemek zorundaydık. Gün geçtikçe daha çok çoğalıyor. En de sonunda biz temizleyeceğiz. Evet arkadaşlar, hava karardığı için dama girerken video çektiğimizde görüntü güzel olmaz. Videomuzu burada sonlandırıyorum. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımı beğendiyseniz abone olmayı, sormak istediğiniz bir şey olursa yorum atmayı lütfen unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Sağlıcakla kalın. Hepinize iyi akşamlar.